Arkadaşlar merhaba. 2 Mart 2021 Chantilly Fransa 7'li plase ve altılı ganyan tahminlerimizle beraberiz tekrar. Evet, bugün Chantilly'de böyle daha çok tayların ve ilk kez koşacak atların ağırlıkta olduğu bir gün geçireceğiz. Evet, hemen değerlendirmemize geçelim arkadaşlar. Birinci koşuyla başlıyor 7'li plase ayağı. Bu ayakta 3 tane safkan arkadaşlar. Bu arada bütün Chantilly'deki koşular sentetik kum pisti olacak. Onu öncelikle belirtelim. Birinci koşuda şartlı 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre sentetikte. Evet, burada 3 tane safkana yer veriyoruz. Bu plase oynayacak olan arkadaşlara da söylediğimiz zaman. İlk atımız 5 numaralı Vigo, Pierre Charles Boudot'la. İkinci atımız 1 numaralı Duahil, Vincent Cheminaud ve üçüncü atımız 4 numaralı Botch, Christophe Soumillon'la. Burayı 5, 1 ve 4 şeklinde geçmemiz gerekiyor. At azaltmak ne derece mantıklı olur onu bilemiyorum ama 5, 1 ve 4 yaptığımız zaman bu ayağı bir nevi garanti altına, hatta belki de iki misli şeklinde de çıkartmış olabiliriz diyoruz. Evet, Chantilly'de altılı ganyana başlıyoruz arkadaşlar. Altılı ganyan tahminlerimiz ikinci koşuyla başlıyor. 3 yaşlı İngilizler şartlı bir mücadele, 1600 metre sentetik kuma çıkacaklar. Evet, burada günün en zor ayaklarından bir tanesi bu. Neden? Çünkü ilk kez koşacak olan safkanlar burada hayatlarında hiç start almamış 3 yaşlı İngiliz safkanları mücadele edecek. İlk atımız 2 numaralı Watch Him, Pierre Charles Boudot'la. Normal şartlar altında bu atın gelmesi planlanıyor. Ne derece güvenebiliriz bilemiyorum. Fakat şu anda yurt dışı bahis oranlarına göre de en çok bu safkan ön planda gözüküyor. 9 numaralı Hibrit Maxime Guyon'la arkasından. 3 numaralı Zafonix Bay Christian Demuro ile. 4 numaralı Karkov Iortiz Mendizabal'la. Dikkat edin arkadaşlar, Iortiz Mendizabal'ın koştuğu bugünkü koşulardan eğer ben başka göremedim. Bilemiyorum yani varsa. Çok bu atın da üzerinde tutuyorlar. Bu safkan güzel bir safkan. İrlanda orijin gözüküyor. 4 numara Karkov mutlaka yazalım kuponlarımızı. 1 numaralı Chirimiri Christophe Soumillon'la, değerli bir jokey Christophe Soumillon ve iyi bir ata biniyor. İngiliz orijin gözüküyor burada. Ve son olarak da günün sürprizini yapacak olan 5 numaralı Paris Street, Arlene Lemaitre ile Bayan Jockey ile burada bizim listemizde. Burayı 2, 9, 3, 4, 1 ve 5 şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Altılı ganyan ikinci ayağına geçtiğimiz zaman üçüncü koşu akşam saatlerine denk geliyor Türkiye'de 17.20'de şartlı 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre sentetik kuma çıkacaklar. Toplam 30 bin euroluk bir ikramiye dağıtılacak burada. Birinciye de 15 bin euro ikramiye verilecek. Evet arkadaşlar, burada 3 tane safkandan bahsedeceğiz. İlk atımız Telemaque 4 numara Pierre Charles Boudot'un bindiği arkadaşlar. Tabii ki burada bu safkan iyi bir safkan. 2021 yılında hiç koşmamış ama Amerikan orijin. Aslında Fabre'lerin atı bu. Godolphin'in atı. Şöyle söyleyeyim. Kolay kolay kaybedeceğini düşünmüyoruz. Alternatif banko düşünenler için ideal küçük kuponlar. Gerçi biz 21 liralık bir kupon veriyoruz. 21 lira 60 kuruş diye ben hesapladım. Ama olsun, gene de bunu bir alternatif banko olarak rahatlıkla öneriyoruz size. Çünkü Godolphin'lerin zaten baktığımız zaman Fabre'ler. Tabii herkes buna üşüşecektir, o da var. Altılı o zaman para yapar mı? O da var. Evet, Telemaque ilk atımız. Bunun arkasından 2 numaralı We Ride the World Anthony Crassus'la geliyor. We Ride the World de en az onun kadar başarılı bir safkan. Ve günün sürprizini düşündüğümüz Moasa Mark Noble ile burada arkadaşlar son koşusundaki yedinciliği 2 boyla birinci ile arasında 2 boy vardı. Bu yedinciliğe bakmayın. Çok güzel bir sprint attığını yazıyorlar. Bu ata da dikkat diyoruz ve burayı 4 alternatif banko olmak üzere bir çizgi çekiyoruz. 2 ve 8 arkadaşlar. 4, 2 ve 8 olarak geçiyoruz. Evet. İkinci ayak bu şekilde geçtik. Evet. Şimdi altılı ganyanın 3. ayağındayız. Dördüncü koşu şartlı koşulara devam. Dişi safkanlar bu sefer start alacak. 3 yaşlı hepsi. Yine ilk kez hayatlarında mücadele edecek, ilk kez start alacak safkanların bir araya geldiği bir koşu bu. Toplam 9 tane safkan var burada arkadaşlar. Evet, 9 tane safkan içerisinde bizim 4 tane safkanımız var size belirteceğimiz. Evet arkadaşlar, burada tam 4 tane at var dedik. İlk atımız 5 numaralı Laura Mars, Pierre Charles Boudot'un bindiği zor bir yarış gerçekten. Laura Mars ilk atımız, ikinci atımız 1 numaralı American Story, Dark Angel yavrusu Christian Demuro biniyor. 9 numaralı No Hand, Maxime Guyon'la Dansili yavrusu arkadaşlar. Ve son olarak da 6 numaralı Rispetta, Theo Bakrat'ın bindiği arkadaşlar. Bu safkan, 4 tane safkanı biz size, o da bakın Dansili diğer anne tarafından.
Burasını 5, 1, 9 ve 6 olarak geçiyoruz. Bu 3. ayağı altılı ganyanın bu 3. ayağını toplam 27.000 euro ikramiye verecek olan bu yarış arkadaşlar. Tabii ki AGF oranlarına göre sizler de kendi atınızı buraya koymayı ihmal etmeyin diyoruz. Evet, altılı ganyanın 4. ayağına geçtiğimiz zaman 5. koşuya saat 18.20'de başlayacak. Şartlı bir koşu. 1900 metre 4 ve yukarı İngiliz safkanları bir araya geldi. Arkadaşlar burada daha evvelden gerek bu Cagnes Sürmer'de olsun, işte Chantilly olsun izlediğimiz bir safkan var burada. 8 numaralı Golden Rice'a. Bu Golden Rice arkadaşlar ilk atımız bizim. Onu söyleyeyim öncelikle. Burada bu safkana biz çok güveniyoruz. Muhtemelen 12, 13, 14 yani onun üzerinde bir ganyan bekliyorum ben buna. Açıkça söylemek gerekirse. Aşağısı gelirse sürpriz olur benim için açıkça söylemek gerekirse. Arkadaşlar bu safkan son altıncılığını hep beraber izledik hatta bunu, bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama son altıncılığını bir boyla yaptı. Yani bu 6 tane safkan daldılar. Bir boyla yaptı ve mesafe kısa geldi. Eğer 1600'dü o zaman. Eğer bir 100-200 metre daha olsa koşuyu götürmüştü bu Golden Rice'a. Bu sefer 1900 metrede. O yüzden tam ideal mesafesini bulmuş durumda. Bu yarışta kendini ifade edebileceğini düşünüyoruz. Ve 1900 metreyi önde tamamlayacağını düşünüyoruz arkadaşlar. 8 numara ilk atımız. Bu arada koşunun favorisi konumundaki Pierre Charles Boudot'un binmiş olduğu bu safkan Magny Cours. Temmuz ayından beri koşmuyor. Onun altını çizeyim size. 115 handikap puanı var ama Temmuz ayından beri safkan uyuyor. Godolphin ekürüsünün gerçi onlar çalıştırmışlardır onu mutlaka. Ama önemli değil. 8 numara ilk atımız. 6 numara Lord Ashes ikinci atımız arkadaşlar. Grup koşmuş bir safkan bu da. Çok grubun üstünde hatta kalıyor. Ve 1 numaralı Goya Senora, Gregory Benoist her ne kadar birinci de olsa tekrar geliri var. O da ideal mesafesinde koşuyor. Yine 1900 metreyi bulmuş. Hep bütün birinciliklerini 1900 metrede yapmış. Burayı 3 tane safkanla geçiyoruz. İlk atımız 8 numara. İkinci atımız 6 numara. Üçüncü atımız da 1 numara. Dileyenler ya yok biz güvenmiyorum işte diyenler tabii ki buraya 5'i de hatta 4'ü daha yazabilirler. Ama biz burada varsa bir sürpriz onun da 8 numaranın gerçekleştirme gücüne haiz olduğunu düşünüyoruz. Ve burayı 8, 6, 1 şeklinde kuponumuzda geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Şimdi 6. koşuya geçelim. 6. koşu altılı ganyanın 5. ayağındayız. Burada handikap bir koşu bizi bekliyor. 4 ve yukarı yaşta safkanlar 1300 metre çıkacaklar. Toplam 25.000 euro ikramiye dağıtılacak. Açıkçası 12.500 euro veriliyor birinciye. Çok ilginç gerçekten. Çok fazla dağıtılıyor burada anladığım kadarıyla. Arkadaşlar burada bu 12 tane safkan içerisinde biz 2 tane safkana yer veriyoruz. Bu iki tane safkan içerisinde ayıramadık. Yani keşke bir banko hani bulmuş olsaydık. Ayıramadık yani arkadaşlar onu. İki tane safkanın dışına çıkmayacağını düşünüyoruz normalde. İlk atımız 4 numaralı Rose Castle arkadaşlar. Alexis Boucher'in bindiği bu safkan arkadaşlar. Normalde biz aslında bunu potansiyel bir banko olarak görüyorduk ama burada gerçekten çok kaliteli bir tane safkan var ve Maxime Guyon biniyor. Bunsuz olmaz arkadaşlar. 1 numara Vincent Barfield. İkisi arasında bir mücadelenin geçeceğine inanıyoruz biz burada. 4 ve 1 diyoruz burayı. Tabii ki burada çok at yazmak isteyenler. Biz burayı 2 ve 1 şeklinde geçiyoruz. Yani 1 ve 4 şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. 2 tane safkanla. Ama burada isteyenler 2 numarayı da ilave edebilirler. 6 numarayı ilave edebilirler. 7 numarayı ilave edebilirler veya 8 numarayı ilave edebilirler. Yani tabii biz bunları tasvip etmiyoruz arkadaşlar. Biz dediğimizin arkasındayız. Hani burada 6 numara belki bir nevi 5 yaşında bir safkan ama tutup da burada 11 yaşında, 8 yaşında koşan safkanlar da var. Evet, burada kısa ve öz 4 ve 1 diyoruz yani. Dileyenler istediği atı buraya ilave etmek istiyorsanız tabii ki ilave edebilirsiniz. İyi de olur belki de. Bizim inancımız bu iki safkan şu an için. 1 ve 4. 4 ve 1. Evet arkadaşlar, 7. koşu altılı ganyanın son ayağındayız. 1300 metre sentetik kumda handikap 4 ve yukarı İngilizler. Burada toplam 11 tane safkan var ve 20.000 euro da toplam ikramiye var. Birinciye de 10.000 euro veriliyor. Evet arkadaşlar, burada biz bankomuz mevcut. O da 5 numara Gilles Bab ve Duquesa Penguin ekürler olarak öncelikle tabii 5 numaranın biz burada daha ön planda olduğunu düşünüyoruz. Her ne kadar 10'dan çıksa da diğeri 6'dan çıkıyor. Toparlayacaklardır. Tabii düz bir koşu olacak muhtemelen. Evet, tam emin değilim. Belki de hafif bir viraj olabilir. Genelde böyle 1000 metre civarında 1200-1300'leri düze getiriyorlar genelde ama evet, sonuçta burayı biz banko olarak öneriyoruz size. Yani Jilbab ve The Quest Penguin'in geçeceğini düşünmüyoruz arkadaşlar.
Hani burada belki formda gözüken şu anda Christian Demuro'nun bir de ama Christian Demuro formda değil. Bir safkan var. Beacon Towers var. Michael Michel'in belki sürpriz yapabilir. Ve Kalesi Mix var. Burada Benjamin Mare'nin bindiği. Vazi Valeria var arkadaşlar. Aurelien Martin. Yani eğer burayı tek geçmeyenler bu atları da değerlendirebilirler. Ama biz burada bu ekürlerin bu yarışı bırakacağını düşünmüyoruz ve 5 ve 8'i ekürleri banko olarak size tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yeni üye olan arkadaşlarımıza merhaba diyoruz. Bu arada katıl butonundan yardımlarını eksik etmeyen değerli üyelerimize de Allah kesesine bereket versin diyoruz. Keserine bereket. Yardımları mutlaka ihtiyaç sahiplerine ulaştıracaktır arkadaşlar. Buna emin olun. Yurt dışı at yarışları tahminlerimiz 24 saat evvelden TJK'nın açıkladığı AGF oranları olmaksızın yapılıyor ve kanalımıza yayınlanmaktadır. Tek vermediğimiz koşullarda gün içinde AGF oranları yüksek favori atları sizlerin kendinizin kuponlarınıza eklemesini tavsiye ediyoruz. Artı şu anda bütün bunlara www.marksportahmini.com web sitemizden ücretsiz olarak ulaşabiliyorsunuz. Üye olmanıza yarar var arkadaşlar. YouTube'da yakalayamadığınız veya görmek istediğiniz şablonları orada kesinleşmiş olarak görebilirsiniz. Gece çıkıyor genelde, hemen olmasa da. www.marksportahmini.com'a girdikten sonra bir ücretsiz üye nasıl oluyoruz? Üye ola basıyoruz burada. Bu form çıkıyor. Ad, soyad, kullanıcı adı oluşturuyorsunuz bir tane. Geçerli bir e-mail adresi lütfen yazın buraya. Çünkü o e-mail adresinizi geçip açıp bizim yollamış olduğumuz otomatik e-mailimizi onaylamanız gerekiyor. Ve orayı aktif hale getirdikten sonra rahatlıkla kullanıcı adı ve parolanızla buradaki tahminlerimize ulaşabiliyorsunuz ücretsiz şekilde arkadaşlar. Artı futbolumuz da var orada. Onu unutmayalım. Evet, Chantilly ile ilgili, Fransa ile ilgili tatlı bir kuponumuz var. İnandığımız atlarımız var. Rast gelsin diyoruz. Sizler de unutmayın kendi atlarınızı koymayı arkadaşlar. Nasip sizin koyduğunuz atlarda. Nasibinizi kendi koyduğunuz atlarla alabilirsiniz ancak. En iyi seçim kendi inandığınız atlardır. Bizler burada gördüklerimizi size yansıtıyoruz, aktarıyoruz. Bu bazen çok iyi oluyor. Bazen yarı yarıya oluyor. Bazen de bayağı bir görüş alanımızın dışında şeyler oluyor. Tabii ki biz ne görüyorsak onu söylemeye devam edeceğiz. Bizim sistemimiz bu. Biz burada tüm atlar, jokeyler, bütün uzun o kombinasyonlarda ait biz ne görüyorsak bize göre onu yansıtıyoruz arkadaşlar size. Ekstra gördüğümüz bir şey varsa bu tabii ki hepimiz için bir ekstra bir şey. Onu da size söylüyoruz. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Mahoning Valley yine geldi. Mahoning Valley ile ilgili de videomuzu izleyebilirsiniz. Rast gelsin diyorum. Bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere.